Ne olmuş lan burada?
There's lots to see. So many lights. So much noise.
Ermeni tasarısını kabul etmeniz kötü oldu. Sizin parmağınız bu işte olmasa Ermeni tasarısı kabul edilmezdi.
Yani her şeyin farkına vardın.
Sizden korkulur.
Bir adalete sahip çıkmıyorsun evladım. Doğru dürüst çık. Emrettiğin yerine getir. Olmaz ki. Göz açık olun. Etrafına bakın. Etrafınızı sarmışlar. Sen koltuğuna olacaksın. Beni muhafaza edin. İşini sıkı tutun. Etrafımızı herkes uyandırmayın.
Benim koltuğum sağlamdır. Benim koltuğum sağlamdır. Kimse benim koltuğumdan edemez.
Yeni bir sevkiyata girdik. Her şey hazır.
Çeribaşı'nla konuştun mu?
Bundan sonra çeri başından emir almayacağız.
Siz kafa yemişsin.
İşine gelirse.
Bıraksın başına yıkayacağım.
Alo Yakup Bey.
Buyurun efendim.
Kelibaşı çok şımarmış.
Duydum. New York'a gelmiş.
Ben çağırdım, emir, emir ettim ama geldi kafa tuttu.
Bu resmen intihar.
Kelibaşı ev ortada kaldır, yanında ben ikinizi ezerim. Ona göre.
Tamam efendim. Hem çeri başı ortada kaldıracak, hem öbürlerini birbirine düşürecek.
Baba hoş geldin. Hoş bulduk. Baba buyur.
Malik otur. Baba hipotenüsü buldun mu?
Daha araştırıyoruz oğlum.
Baba. Böyle olmuyor ama ha. Sen artık yaşlandın.
Sen kimle konuşuyorsun? Babam var karşında. Beni sinirlendiriyorsun.
Senden olsa olsa Şam babası olur. Baba, bundan sonra sen bir, ben bir.
Sen çeri başımızla nasıl böyle konuşursun?
Sana ne lan, sen kimsin? Ben bir veliahtım.
Çeribaşım, bu oğlun niye böyle yapıyor?
Kendisine çok güvendiğinden dolayı bu işlere başvurdu herhalde. Tahmin edersem benim yerimi almaya çalışıyor.
Alo Malik. Emanet ne alemde?
Ali Toka diye biri emanetimizi çalmış. Ne yapmamı istersiniz?
Onu bul, sana güveniyorum.
Hipotenüs için elimden geleni yapacağım. Bundan emin olabilirsiniz efendim.
Senden bir şey daha isteyeceğim. Çeri başını bana getir Malik.
Dayı. Ne oldu lan hayır? Dayı evi taradılar. Ben gizli geçitten kaçtım. Zor kurtuldum.
Lan bardak taşlı it oğlu itler. Lan bunlar dozu aşırttılar ha. Ula it oğlu it, bu ikidir. Bu ikidir götü yırttı itini. Üçüncüsünden mıhlayacaklar lan sizi it oğlu itler. Ha! Ha!
Hazım Bey, Hazım Bey dediklerim doğru mudur? Silahlarınızı indirin. Sadece konuşmaya geldik.
Çeribaşı, senin emrin altında çalışmak artık bizi zor durumda bırakıyor.
Namımızı iki paralık ettin.
Yürümeyi öğrenmeden uçmaya çalışıyorsunuz.
Asıl sen uçtuğun için biz bu durumdayız Çeribaşı.
Bu küçük beyninizi aklınıza alırım.
Hangi aklından alacaksın Çeribaşı?
Size bir bok olmaz.
Sen sus Manolya, karışma bu işe.
Ben karışmam.
Sus, konuşma!
Kimse kıpırdamasın. Yeter artık, bitsin bu oyun. Çeribaşını alıp gideceğim buradan. Kalk Çeribaşı, gidiyoruz.
Sen kimden yanasın?
Yakında öğrenirsin.
Yanında beslediğin savaş aslında polistir.
Ne? Sen de kimsin?
Bir dost.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ben Çeribaşıoğlu Necmi. Tek kral benim. Bundan sonra ödemeyi bana yapacaksın.
Abi ben Çeribaşı'nın adamlarına ödemeyi yaptım.
Kardeş beni ilgilendirmez. Bundan sonra ben ayrı, o ayrı. Paramı isterim.
İmkansız şu an için. Kasada para yok. Allah versin birader.
Paran yoksa niye yaşıyorsun kardeş?
Bakalım ne ayakmış.
Bu savaş. Ulan. Harbi polis çıktı salatalık. Şimdi seninle görüşürüz. Gideceğimiz yerde çok yorulacağız. İçecek bir şeyler atalım.
İçki miçki kalsın da bana bir su verirsen içerim ama.
Buyur kardeş.
Oh be, eyvallah. Oh hadi gidelim.
Ne oldu? Suyu beğenmedin mi yoksa?
Yoksa bir şey mi kaptın? Fedai ne yaptın?
İçtiğin su değil.
Ne diyorsun sen?
Önce ayakların uyuşacak. Sonra bütün vücudun. Sonra sadece gözlerin kalacak. Sonra bütün vücudun uyuşacak. Yavaş yavaş öleceksin. Acı çekerek. Polis olduğunu anlamayacağım mı sandın? Sibop.
Dayı bunlar azıttı. Onlara bir ders vermek lazım bundan sonra.
Herhalde.
Alo.
Alo İbo.
Yine mi sen Manolya anne?
Ben bu sefer doğru söylüyorum. Fedai'yi öldüreceğim. O benim de düşmanımdır.
Sana nasıl güveneceğim bundan sonra?
Gelin burada konuşalım.
Tamam. Geleceğim.
Kim ulan o? Lan kim o?
Manolya anne denen kadın.
Ne istiyormuş oğlum bu?
Belalarını istiyor.
Sen sikir belalarını. Öldür lan onun kellesini istiyorum.
Kahpelik gizli yapılır, gizli kalmaz.
Sana bir şans verdik, değerlendirmedin. Sana gereken ceza verilecek.
Son kez bana bir şans daha verin. O kutuyu size bulup getireceğim.
Sen o şansı kaybettin.
Benim etrafındaki adamların aptallığının yüzünden ben kaybettim. Ama sonuçta onları yakalatıp sana getireceğim. Bir şans. Son bir şans bana ver.